İnşallah mısırımız patlar. Herkese hayırlı günler. Bugün çayın yanına mısır patlatacağız işte. Güzel inşallah patlar yani mısırımız da. Bazı mısırlar hiç patlamıyor. Bir şey konuşma. Çıkmamış da oraya sesle. Bazı mısırlar çok patlıyor, bazıları patlamıyor. İnşallah patlar mısırımız. Mısırımız patlarsa hep birlikte yiyeceğiz. Misafirimiz var bu akşam. Çayın yanına mısır aklımıza geldi. Çok bir senedir yapmadık. Kış geldi artık. Dışarısı soğudu. Gerçekten bir kuru soğuk var dışarıda. Hii. Anam ne çok çok yükseklere hep kar yağmış. Haydi mısırım dört gözüyle bekliyor seni. Patla bakalım. Patır patır patır. Bu geçen sene de mısır kalmadı ya. İnşallah patlar yani. Ha?
Tencere.
Ha, tencere küçük ya, yok, hepsini atmadım ya. İnşallah güzel patlar. Geçen sene mısır. Kapağını kafasına patlar mı?
Bu kimin şeyi?